Bey şöyle diyor, bakın. AVM olmadan da yaklaşık 2 aydır yaşıyoruz. Açılsa zaten içindeki sinema, restoran gibi yerler kapalı olacak. Kim gider bu ortamda diyor alışveriş yapmaya, bayram alışverişi mi yapılacak diye soruyor. Tabii huylu huyundan diye de devamını getirmiş. Bilmiyoruz AVM'lerle ilgili uygulamaları da, onu da öğreneceğiz. Belki öğreneceğiz veya işte bugünkü o kabine toplantısından ne çıktıysa birazdan Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarda bulunacak. Yine birazdan Sağlık Bakanlığı'nın yeni verileri de paylaşılacak kamuoyuyla. Ve geldik. Siyaset, peki siyaset neyi konuşuyor? Hepsi birbiriyle bağlantılı haberler. Az sonra da aslında bir de şeye bakacağız, ekonomiye bakacağız. Yani bugünün ekonomisine, yarına ve gelecekte bizi neler bekliyor ona bakacağız. En çok konuşulan konu biliyorsunuz Türkiye 50'nin üzerindeki ülkeye tıbbi malzemeler gönderdi. İşte maskeler, kıyafetler, dezenfektanlar, bunlar arasında sayabiliriz. Bunlardan Amerika'ya da gitti. 2 uçak dolusu gittiğini biliyoruz. Amerika'dan da teşekkür ederiz yazısı geldi. Hatta 2 kere teşekkür edildiğini de biliyoruz. Cumhurbaşkanı oraya mektup yazdığını da biliyoruz bu arada. Ama aynı Amerika'nın terör örgütü PYD'ye de Suriye'deki terör örgütü PYD'ye de maske verdiğini de öğrenmiş olduk. Şimdi tabii ister istemez Türkiye'deki siyaset hareketlerini verdi bir anda ve siyasetin konusu ne oldu diyeceksiniz. Bir darbe konusu geçtiğimiz haftadan bu haftaya intikal etti. Diğeri de terör örgütü PYD'ye gönderilen maskeler.
Ağızlarından 5 koyunu güdemezler laflarını düşürmeyenler 5 maskeyi dağıtamamışlardır.
Ücretsiz olarak bütün vatandaşlarımıza maskeler dağıtılmaya devam ediyor.
İktidar kendisi çözüm üretemediği gibi çözüm üreten iyi niyetli ve etkin teşebbüsleri de engellemektedir.
Amerika'ya maskeyi sevap için mi gönderdi, swap için mi gönderdi? Boy kal, maske gönder, Amerika'yla arayı düzelt. Bunlar kahvehane diplomasisi.
İçeride tartışması devam ederken Türkiye'nin Amerika'ya maske göndermesi muhalefeti kızdırmıştı. Üzerine bir de Amerika'nın terör örgütü PYD, YPG'ye maske yardımı yaptığı ortaya çıkınca tartışma daha da alevlendi.
Saray hükümetinin kendilerine gönderdiği maskeleri Mehmetçiklerimize kurşun sıkan, pusu kuran teröristlere dağıtıyorlar. Ben bu tabloyu milletimizin bilgisine ve takdirine sunuyorum.
İddialar doğruysa bunları kabullenmek elbette mümkün değil. PYD, YPG gibi örgütlerle hiçbir işbirliğinin meşru bir zemini olamaz.
Amerika'ya yapılan maske yardımının Türkiye'nin gücünü gösterdiğini savundu iktidar cephesi. Muhalefet Rusya'dan alınan S-400'leri sordu.
Saray hükümeti ve onun kibirli başı millete hesap vermekten kaçıyor. 2,5 milyar dolar vererek Rusya'dan aldığınız S-400'leri Nisan ayında aktive edecektiniz. Sarayın Amerikalılara verdiği cevaptan füzeleri aktive edemedikleri anlaşılıyor. Anlaşılan Covid-19 virüsü sadece insanlara bulaşmıyor. S-400'ün bilgisayarlarına da bulaşıyor.
Amerika Birleşik Devletleri'ne yardım ediyoruz. Yani Amerika Birleşik Devletleri 2 trilyon dolar ayırmış. Vatandaşına 1000 dolarlık nakit çek vermiş. Sen borç verememişsin vatandaşına.
Maske sıkıntımız, ihtiyacımız üretim noktasında yok. Zaman zaman dağıtımda bazı vatandaşlarımızın bize ulaşmadığına dair şikayetleri geliyor.
Maske gibi gündemi ısıtan bir diğer polemik konusu da darbe tartışması. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı 45 gündür Ankara'da yok hatırlatmasıyla yaptığı çıkış dikkat çekti.
Türkiye hala darbelerin yapılabileceği bir ülke ise bu darbeler tweet atarak değil, Sayın Cumhurbaşkanı'nın 45 gündür gitmediği ülkenin başkentine ivedi olarak dönmesiyle engellenebilir.
Seçilmiş hükümeti rejim olarak suçlamak bu vahşi zihniyetin ilk adımıdır. Bunlar tüm tarihleri boyunca demokrasiyi felç etme örgütü olarak çalıştılar.
Bölemeyeceksiniz, parçalayamayacaksınız. Hamaseti gırla gitmeye başladı. Ama artık millet kanmıyor. Beceriksizliğinizi mağdura yatarak maskeleyemezsiniz.
Ahmet Davutoğlu'nun sözü de orada enteresandı. Neden İstanbul'dasınız o zaman diyor, darbe olacağı iddia ediliyorsa vesaire gibi. Bu söz de ilginçti.